Bu duayı okuyan herkes anında zengin oluyor. Evliyalar Sultanı İmam Gazali Hazretlerinin talebesine öğrettiği sırlı dua. Zengin olmak isteyenler videoyu sonuna kadar izlesin. Videoya geçmeden önce Allah'ı sevenler abone olup beğensin ve yorumlara amin yazarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olsun. Bir gün İmam Gazali Hazretlerinin huzuruna fakirlikten ve borçlarından kurtulmak isteyen yoksul bir talebesi gelir. Üzüntü ve çaresizlik içinde olan bu genç Gazali Hazretlerinden yardım ister. Büyük İmam talebesinin halini anlayarak ona şefkatle bakar ve şöyle der: Evladım, Allah'ın izniyle sana söyleyeceğim bu duayı günde 5 defa okursan ne kadar borcun olursa olsun kapanacak ve bütün sıkıntılarından kurtulacaksın. Bu dua Rabbimizin rahmet kapılarını açar, rızık bolluğu getirir ve seni maddi manevi huzura kavuşturur. İşte sana öğreteceğim o mübarek dua: Allahümme ya ganiyyü ya hamid, ya mübdiü ya muid, ya rahimü ya vedud, eynini bi halalike an haramike ve bi fadlike ammen sivake. Amin.